Herkese merhabalar, selamlar efendim. Yepyeni bir program ve tazecik bir besmele ile karşınızdayız. Günlerdir hazırlık sürecini geçirdiğimiz bu program için bizler çok heyecanlıyız. Ama bir yandan da biliyoruz ki bizleri besleyecek en önemli gıdalardan biridir bu heyecan. Biz yine de sürçülisan edersek affola diyerek başlamış olalım. Efendim, bugün burada sizlerle birlikteysek Allah'ın bizlere açmış olduğu bir kapının ilk adımlarını attığımız içindir. Bazen zorluyoruz bu kapıları, bazen gerisinde kalabiliyoruz. Zamana teslim olmak ve zamana esir olmak çok ince bir çizgidir hayatımızda. Allah bizleri yaratıp dünyaya gönderirken bizimle birlikte açılıp bizimle birlikte kapanacak olan kapıları da sunuyor hayata. Yaşadığımız her ne varsa hepsini kendi şahsımıza münhasır yaşıyoruz. İmtihanlarımız da bize özel, imtihanlara göğüs germe biçimimiz de. Hayata karşı sergilediğimiz bakış açımız da öyle. Hepimiz farklı farklı hayatlar yaşıyor ve bu hayat içerisinde türlü türlü mücadeleler veriyoruz. Bazen yalnızız bu mücadeleyi verirken, bazen grup olarak hareket ediyoruz. Bazen dakikalar asırlar gibi geçerken, bazen aylar su gibi akıyor. Bizler bir saat içerisine hayatı sığdıramayız belki. Ama hayata dair ne varsa hepsini konuşmak ve bu bir saati sizlerle paylaşmak istiyoruz. Programımızın muhtevasını düşünürken hayata dair tüm kelimeler ve kavramlar geçti aklımızdan. Yaşamak dedik, öğrenmek, mücadele etmek, gayret etmek, sevmek, sevilmek, dostluk, arkadaşlık ve daha birçoğu. Ama geçtiğimiz haftalarda yaşadığımız hadise bizlere hatırlattı ki bir kelimeyi atlıyoruz: ölüm. Hayatımızın ne kadar merkezinde desek bile biraz arkasında tutuyoruz yaşamımızın. Hani her şey nasibine esirdir ya, bizler de bugün bunu yaşıyor ve ilk programımıza sondan başlıyoruz. Velhasıl bir ucu size dokunacak bu hayatın, bir ucu bize. O zaman buyurun efendim, Hayata Dair başlıyor.